Selam arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Selam. İlk olarak bir videoda böyle demir tapmalıyorduk ve demirimizi taptık. Şanslı oldum. Dört tane demir tapmışım. O bir videoda ise demir tapmalıydık. Prosto ota demek kadar aynıydı. Ona göre otsuz bir yere geçmiştim. Neyse, bugün ise yaradığımız oyunu bitirmek. Part 1, Part 2 böyle videolar çeker, eyleyelim. Bugünkü bu kadar demirim varsa hemen gidip demir kazmayalım. <laughs> Neyse, <Nasıl>, gidip de <laughs> ölen, evin nasıl, ben köylünün evini tapak. Neyse, ben ne yapacağım. Şimdi bulan bu ondulalı grah. Ne oldu? Neyse bunu kırıyor? Bunu grah. Ha, ilk defa düdüğümüz de oldu. De Bundan Allah. Neyse şimdi çalışma masamız var. Bir de golem öldürmüşüm diye bir de var. Evet. Şimdi çubuk düzeldi bence. Ya sen de düzeltti. Bundan düzeldi. Sonra olarak saklayalım çabuk. Sonra ise en arkadaki şey bir tane kazma. Demir kazma. Yəni də kazmamız olduğuna görə bir dənə daş qazma düzəldim çünki daşlar yəni daşımız yoxdur. Doğru bunu. Əhə. Bu qədər vacib. Hanne. Hadi hiç çalışma olmasın. Buradaymış. Neyse şimdi tahtamız da var idi. Hmm, aha. İlk olarak tahta kazma. Aha. Bunu düzeldeyim. Hmm, bir de bu de, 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 de. da demedim mi demedim mi yadımda değil ama oyunu bitirmekti. Görevimiz neyse. de demir kazmamız var, taş kazmamız var. Ben gittim elma saraya hazırladım. Hemen altta bir de mağara var. Ben ses çaptım. Ya oyuna sesi başlayan da mağara taptım. Bu tarafta su var. Ben şöyle çıkıyorum. Neyse ben bu tarafa gidelim gerek. Ben bu tarafa gidelim. Gelebilir demir. demirde? Aha! Demir. Demir kazmayla demir kazıksın. Hmm. Biraz da demirimiz var. Bolca var. Bir de hmm. köyde de olmamış olsun aslında. Eee Şimdi bu sefer gidelim. O ne de? Daştı. Normal daş. Bir de siz görürsünüz mü? Yok. Ama şimdi madem de. Evet. Ay. Şimdi kızıma baktım. Neyse bizden yapsın. Bura aradı. Aha! Maden. Biraz neyse. Çoklu demir tapdım. İlk defadır ki şanslı oldum oyunda. Yani de şey deme istiyorum. Hiç oyunda şanslı olmadım. Ancak yarattığım modda güzel şeyler tapdım. Hayatta kalma modunda. Hiç güzel şey tapmamışam bugün kimi Ve çok güzel bir mademdi. Tüm damelleri kırıram. O taraf üstü girdim. Ben, alt, ben alta gidiyorum. Aha demir. Bakın. Demir. Bir dakika bu demir değil. Demir değil. Bugün çoklu çoklu demir tapmışım. Hayatım da bundan güzel bir şey olamaz. Uuuh. Ay bu ne? Neyse. Biz daha da derne gidelim. İçerimde kapta koordinatları. Yok bunun da. Gözüm ben ayarladığım koordinatları açın. Ve koordinatları açtım. 16. altıncı katta ya. Master. Ben anne yaşlı. Kafta gazmayla yeri kazım. Evim də yoxdur mənim. Hı. Aha, gecən çətin qabıq o yerə gəldi. Çətin daşlar. Mən yenə o mağaradan qazıram. Bizim də məğara adam qazmaxsan. Ya çox daxtanlar. Ve demir kazmanı var. O kadar demir ardından tapsın ben. Neyse gelen video o bir bölümde. Bu part 1 idi. Ve sağ olun.